Merhaba arkadaşlar, Örgü Rehberim kanalıma hoş geldiniz. Bugün de yapımı çok çok kolay olan güzel bir model anlatmak istiyorum arkadaşlar. Koton ip kullanıyorum ve üç buçuk numara şiş kullanıyorum arkadaşlar. Şöyle ipimin kısa tarafını kendimden tarafa bu şekilde şişimin üzerine koydum. Ve şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi ipimi alıyorum. Tabi bilmeyenler için bunu gösteriyorum arkadaşlar. Ve ilmeklerimi şişimin üzerine bakın bu şekilde atıyorum. Yani örgümün ilk sırası, ilmeklerimi şişimin üzerine bu şekilde atıyorum arkadaşlar. Bu modelden arkadaşlar güzel yelek, hırka, şal, bebek örgüleri de örülebilir. Gayet güzel, hoş bir model. Şöyle sanırım bu kadar yeterlidir. Şöyle bir ilmek şey pardon bir düğüm atarak bu şekilde sabitliyorum açılmaması için ve şöyle arkadaşlar şişimden çıkarttım şişimin bir tanesini. Şöyle ipimi geriye aldım. Bakın birinci ilmeğimin arasından şöyle arkadaşlar bakın şu kısım şöyle ortasından bakın şöyle şuradan değil arkadaşlar, şuradan iki ilmeğin arasından geçirerek bu şekilde bir ilmek alıyorum. Şöyle bir ilmek çıkarttım iki ilmeğin arasından ve baştaki ilmeğimi örmeden sağdaki şişimin üzerine alıyorum. Ve tekrar bakın şöyle iki ilmeğin arasından tekrar geçirerek yine ilmeğimi çıkartıyorum arkadaşlar. Şöyle ipim de tellendi. Şu şekilde arkadaşlar yine ilmeğimi örmeden sağ şişimin üzerine alıyorum. Bakın iki ilmek arasındaki şöyle göstereyim. Şuradan arkadaşlar bakın şöyle aldım.
Bakın arkadaşlar, şu şekilde iyice açmak istiyorum. Evet, ilmeğimi çıkartıyorum ve sol şişimdeki ilmeğimi hemen örmeden alıyorum. Bakın bu şekilde. Yine ilk baştaki ilmeğimle yanındaki iki ilmeğimin arasından bakın şöyle ilmek çıkartıyorum arkadaşlar. Yalnız o da şu an, evet bakın ilmeğimi çıkardım ve sol şişimdeki ilmeği örmeden alıyorum. Bu şekilde arkadaşlar her iki ilmek arasından ilmek çıkartarak ve sol şişimdeki ilmeği örmeden alarak sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum. Evet, ilmeğimi arkadaşlar örmeden sonuncuyu da aldım ilmek çıkarttıktan sonra ve sıra sonundayım. Bakın sonda iki tane ilmeğim kaldı. Onları da bu şekilde düz örgü olarak ördüm. Ve örgümün hemen ikinci sırasına şöyle başlıyorum. Şimdi bu sırada arkadaşlar bakın baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. İlmek çıkarttığım ve örmeden aldığım şöyle iki ilmeğimi arkadaşlar ikisini birlikte alarak ters örgü örüyorum. Bakın. Şöyle zaten hep iki iki şekilde arkadaşlar, şöyle hep ikili ikili zaten. Aradan çıkarttığım ilmekle örmeden şişimin üzerine aldığım ilmeğimi ikisini birlikte ters örgü örerek bu şekilde sıra sonuna kadar gidiyorum. İkisini birlikte bakın örüyorum. Biraz da sıkı sanırım, sıkmışım gibi. Şöyle ikisini birlikte aldım ve ters örgü olarak bu şekilde devam ediyorum. Evet, böyle arkadaşlar sıra sonuna kadar geliyorum ben de. Evet arkadaşlar, şöyle sıra sonuna geldim. Şöyle bakın hep çift çift örerek, bakın son iki ilmeğim kaldı. Onu da ikili bir şekilde örerek ikinci sıramı bitiriyorum. Zaten iki sıradan oluşan bir model. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın.
Gayet şık ve güzel duran bir model. Şimdi arkadaşlar bakın burada ilk ilmeğimi örmeden bu şekilde bakın baştaki ve hemen onun yanındaki iki ilmeğin arasından şöyle şuradan arkadaşlar bakın şöyle şurada şuradan aradan aradan şöyle hemen ilmeğimi alıyorum. Aldım, ilmeğimi çıkardım ve hemen sol şişimdeki ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın her iki ilmeğin arasından bakın şöyle göstereyim. Şurada bir boşluk var. Şuradan batmıyorum. Bakın burada boşluk var. Oradan böyle ilmek çıkartıyorum ve örmeden alıyorum. Bakın şöyle arkadaşlar. Bakın yapımı gayet kolay ve örmeden hemen alıyorum. Bakın şu aradan aldım, ilmeğimi çıkardım ve sol şişimdeki ilmeğimi sağ şişime örmeden aktardım. Bakın yine aradan arkadaşlar alıyorum ve örmeden aldım. Aldım ve örmeden yine alıyorum. Bakın bu kadar basit. Örmesi de çok çok zevkli bir model bu arkadaşlar. Ben şimdi masada ördüğüm için çok rahat öremesem de örmesi çok çok zevkli arkadaşlar. Bu modeli de örmenizi tavsiye ediyorum. Bakın hemen iki ilmeğimin arasındaki boşluktan ve örmeden alıyorum. Bu şekilde yine sıra sonuna kadar geliyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde sıra sonuna geliyorum ben de. Şimdi sonda bakın iki ilmeğim kaldı arkadaşlar. Ve hemen arasından onun da ilmeğimi şöyle alıyorum ve örmeden aldım. Son kalan ilmeğimi de bu şekilde örerek bitiriyorum. Ve modelimin arka kısmındayım yine arkadaşlar. Şöyle ilk ilmeğimi örmeden aldım. Sadece tek ilmeği arkadaşlar örgümün arka kısmında alıyorum. Ön kısımda değil. Model koyuyoruz, örnek koyuyoruz zaten. Bakın yine aynı şekilde iki ilmeği birlikte ters örgü örerek yine sıra sonuna kadar gidiyorum.
Bu şekilde arkadaşlar. Hep çift çift sıra sonuna kadar geliyorum ve ön tarafta yine aynı şekilde model koyarak ben de biraz örgümü yükseltip hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar, şöyle modelimi daha iyi görünmesi için biraz daha yükselttim. Gördüğünüz gibi harika bir model. Örmesi de çok kolay, çok zevkli. Tavsiye ediyorum. Videomu beğenip kanalıma ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın.